İlişkin sorularımız olacaktı size ama.
Affedersiniz.
E, dezenfektan olayının ardından bir istifa geldi.
Affedersiniz.
Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan istifa etti. Görüşlerinizi alabilir miyim? Bir saniye.
Evet arkadaşlar.
E, dezenfektan olayının ardından e, istifa geldi. Görevden alındı. Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan bu görevden alma ilişkin görüşlerinizi.
İstifa etmesi güzel, e, görevden alınması güzel ama yeterli değil. Gereğinin de ayrıca yapılması lazım. Bu ülkede tüyü bitmemiş yetimin hakkını kimseye yedirmeyiz. Eğer görevden ayrıldıysa biliyoruz hangi gerekçeyle ayrıldığını, istifa ettiğini veya alındığını ama e, devletin uğradığı kaybın mutlaka telafi edilmesi lazım.
Efendim Mersin'de bir de nutuk dağıtıldı. Andımız olayının ardından nutuk meselesi de tartışılıyor. E, mesajlarınız ne olacak?
Yeni bir şey yaşıyoruz herhalde. Gazi Mustafa Kemal'in Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde okuduğum ve kitap olarak basılan, uzun yıllardır okunan, hala okunan, bundan sonraki kuşaklarında okuyup ibret alacakları bir kitabı hangi gerekçeyle yasaklarlar? Bunlar akıllarını yitirdiler, öyle anlaşılıyor. Ya bu ülke bağımsızlık mücadelesi verdi. Bağımsızlık mücadelesi verdi. Nutuk'ta Samsun'a çıkışla başlıyor zaten bütün bunlar. Olayların bütün ayrıntıları anlatılıyor. E çocuklarımız kendi ülkelerinin bağımsızlığının nasıl sağlandığını bilmeyecekler, neyi bilecekler? Nutuk'u hangi akılla, hangi mantıkla yasaklarlar? Bildiğim kadarıyla dağıtan ülkü ocakları. E herhalde bunun hesabını Sayın Bahçeli'nin sorması lazım. O ülkü ocakları, Nutuk'u dağıtan ülkü ocakları mensubu çocukların gözlerinden öpüyorum. Güzel bir şey yapmışlar. Dağıtmaya başlayın, dağıtın. Ben her türlü desteği size vereceğim. Ama önce Sayın Bahçeli ne yapacak? Bunu merak ediyorum. Teşekkür ederim.
Affedersiniz. Affedersiniz. Affedersiniz.